Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Özgür. Bugün sizlere QNB Finansbank Sim Kart bloke nasıl kaldırılır bundan bahsedeceğim. Bunun için elimizde 3 yol bulunuyor. Birincisi 0850 222 09 00 adlı numarayı arayaraktan bir müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. Oradaki bir operatöre durumunuzu anlatıp sim kart blokesini kaldırmanızı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Birinci yöntem elbette bu. İkinci yöntem ise bir ATM'ye, bir bankamatiğe gidip oraya kartınızı koyup sonrasında oradaki seçeneklerden sim kart blokeyi kaldır seçeneğini tıklayaraktan sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. Ve son ve en net, bence en net çözüm olan bir şubeye gidip QNB Finansbank şubesine gidip ben sim kart blokemi kaldırmak istiyorum dediğinizde sizin sim kart blokenizi kaldırıyorlar. Tabii bunun için sıra numarası vesaire gerekiyor. Bunları da unutmayın. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.